CHP Genel Başkanı Özgür Özel 31 Mart sonrası olağanüstü kurultay iddialarıyla ilgili konuştu. Özel 1 Nisan'da olağanüstü kurultay deniyor ve önceki genel başkanımla konu ilişkilendiriliyor. 1 Nisan'ı bekleyen çok bekler dedi Özel. Aday belirleme sürecine tepki istifaları ve Akşener'in İmamoğlu'na yönelik sözlerini de değerlendirdi.
1 Nisan gününü bekleyen CHP başarısız olsun diyenler çok beklerler. CHP başarısız olsun da parti içi iktidarı devralalım diyen bir grup muhterise varsa bu partiyi bırakacaksan bana yazıklar olsun. Kenardaki pusu siyaseti asla ve asla başarılı olamaz. Varsa öyle birileri avuçlarını yalarlar.
Parti içerisine yönelik bu mesajları verdi. Aday listelerine tepki istifalarını değerlendirdi.
Hepsi dört dörtlük değil. Hatalı olanlar var. Hakkı yenmiş olan olabilir. Kusurumuz olabilir. Yanlışlıklar olabilir. Hatasıyla sevabıyla benim listem. İsyan edenler mesela bir gece önce televizyonda partiyi savunuyor. Çünkü adaylaştığını düşünüyor. Ertesi gün aday olmayınca ver yansın ediyor. O kişiler partinin genel menfaatlerini, Türkiye'nin genel menfaatlerini düşünmek yerine aday olmadıklarında ben yoksam yokumcular.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Now TV yayınında soruları yanıtladı. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in İmamoğlu'nu isim vermeden hedef aldığı, eli genel merkezlerinde, gözü başka mevkilerde. Boş zamanlarında da İstanbul'da olan bu şehri yönetemez sözleri de soruldu.
Çok sert. Canı sağ olsun. Ben Meral Hanım'dan olsun, başka bir muhalefet partisinden olsun bize yöneltilen ve polemik yaratacak her eleştiriye canı sağ olsun diyorum. Tayyip Erdoğan'ın en çok isteyeceği şey muhalefetin birbiriyle kapışması. Ben asla yapmam, canları sağ olsun cevap vermem.